Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Star kanalına hoş geldiniz. Evet, Scary Stranger, Scary Teacher derken Scary Robber yeni hırsızların yeni bölümleri geldi arkadaşlar. Yeni bölümlerini çekmeden önce bir bölümü vardı. Çok bende bug'lıydı. Onu oynayamamıştım. İlk önce o bölümü oynayacağım. Ondan sonra yeni bölümleri ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu Desperation Treasures diye bir bölüm vardı. Bu bölüm bende açılmıyordu. Bir sıkıntısı olmuştu bunun. Bu bölümü çözdük yani güncelleme gelince kendiliğinden şey oldu. Güncellendi. Evet, bir de görüyorsunuz iki bölüm daha var. O iki bölümü de oynayacağım. Bakalım şimdi şu bölümü oynayalım. Zaten basit bir bölümmüş galiba. İzledim ben. Geçebiliriz. Kolay. Easy. Ben hallederim bunu. Hemen çözerim bu işi. Seyret şimdi. Hemen halledeceğim. Scary Teacher gibi şey yapacak o zaman bunlar da. Sandık yapacak arkadaşlar.
I'm gonna be a millionaire after I find this fortune.
Sandık nereden çıktı?
Mister, keep this map safe.
Kazacaklar. Hazine, hazine avındalar onlar.
I'll begin my adventure today.
Hazine. Evet, bizden istenenlere bakıyoruz. Bu, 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 bu. İki tane şey isteniyor bizden. Hemen bulalım onları. Şöyle zıplayalım. Bunlar içeride zaten. Aç abi. Bu değil. Aa, tornavida lazım. Okey. Şunu da alalım. Aa, burada şey yazıyor. Vertical, vertical. Sarı bir şeyler değiştireceğiz ama bakalım. Aha. Ne oluyor? Şöyle bir gireyim içeri. Şuraya bir gireyim. Bize bir de şey lazım. Onları nereden bulacağız ki acaba? Üst katta falan mı? Belki üst katta olabilir. Bunlar üst katta. Bir alt kata ineyim. Bana bir tane daha şey lazım. Şöyle şuralara açalım. Ha. Buraya ineyim. Burada bakalım var mı bir şeyler. Sandık var. Aa, sandık açılıyor mu?
How good do these bad boys look on the front page of that newspaper?
Aa. Ha, bana bundan lazım bir. Bir tane tornavida lazım ama. Büyük ihtimalle. Bunları alalım. Zıpla. Şunu da içelim. Bir de üst kata bakayım. Tornavida lazım. Tornavida. Bunlar nerede bilmiyorum tabi de. Üst kattalar. Şimdi karşıma çıkabilir bir tanesi. Bu diğeri nerede bilmiyorum. Diğeri sürekli bir yerde geziyor abi. Diğeri aşağı iniyor. Okey. Ha, bu da aşağı iniyor. Tamam. O zaman ben şuradan bir gireyim. Oğlum yüzüm açılmayın şu kapılar ya. Burada bundan da istemiyorum. Burada tornavida gibi bir şey yok ya. Aa, bir tane daha şey buldum. Bütün şeyleri içtim arkadaşlar. Hey you diyecek şimdi bir tanesi.
Burada yok, bir tane tornavida lazım. Oğlum tornavidaların hepsi nereye gitmiş ya? Ayda bir tane tornavida çıkmadı ya. Burada var mı? Yok. Burada oğlum her yerde çekiç var. Tornavida yok. Belki bir tane tornavida işimize yarıyordur. Bilmiyorum. Oh! Ödüm patladı.
We've got you now, kid. Good luck escaping this.
Oy! Nasıl korktum?
<laughs>
Abi nasıl korktum öyle? Abi az önce ne oldu öyle? Aşırı korktum ha. Neyse dışarı çıkıyorum ben. Buralarda bir şey yok arkadaşlar. Abi bildiğin ödüm patladı ya.
Lester! Lester!
Lester.
Where is that nitwit?
Arkadaşlar buraya gideceğiz. Şurada bunun şeyini açacağız. Olmazsa şeyden alırız. Marketten alırız artık. Açalım. Açtık. Şimdi burada neyi keseceğiz ki ya? Kes bir tane. Bunu da kes.
That pea brain is holding me back.
Hayır, onu niye attım?
Lester! You'd better not be sleeping, you lousy good-for-nothing tool.
Abi kesmiyor ki, çok şey hassas. Gördü beni.
Boss, I think there might be someone in this house.
Gördü beni. Kaç kaç kaç. Umarım yakalanmam. Abi çok minik ya.
I think I saw a boy running over there.
Kesilmiyor. Böyle minicik böyle kesilmiyor arkadaşlar. O sarı kabloyu aldık. Abi diğerini de kesmem lazım. Onun gitmesi gerekiyor. Eve girmesi lazım. Diğeri nerede? Tam evde bu. Bu da eve girsin. Bahçeye gitti ya. Heh, girdi. Tamam. Şimdi çözeceğiz arkadaşlar, bir saniye. Ya onun takılmaları falan. Bu ne olmuş buna? Bu oyunu bozmuşlar mı? Oy çok minim.
Hey, you! Stop right there!
Abi çok ya Allah'ım çok minim minim ya. Neyse şuradaki şeyi de içeyim. Arkadaşlar tekrar eve girdi. Bu zorluğu anlamadım. Şurası o kadar hassas ki. Heh. Şimdi bu sarı kabloyu tak. Sonra bunu...
Boss, I think there might be someone in this house.
Allah'ım Allah'ım. Beni bir salmadı ya.
Şu mağazadan bir tane daha şey alayım. Aa, paramız yok. Aa, bundan almam lazım benim acil. Arkadaşlar normalde hiç bu kadar zorlanmam.
I think I saw a boy running over there.
Scary Robber'da biliyorsunuz. Aldım bu şeyi. Bu gitsin artık ya. Abi ikisi de şimdi bahçede hapı yuttuk yani. Bunu değiştireceğiz. Onu takacağız. Sonra vidalayacağız, kaçacağız abi. Bu kadar basit bir oyun. Yani çok zor bir oyunu ne kadar bu sürede uzattık da uzattık görüyorsunuz. Ne kadar uzattık da uzattık yani. Ben bunu bir sevmiyorum. Bu olayları sevmiyorum işte. Çabucak geçeceğiz, bitecek ya. Ha, biri bahçede geziyor, biri burada geziyor. Yakalandık.
Something fishy going on.
Geçemedik. Al işte. Arkadaşlar bir yarım saatin uğraşın sonucunda başarmış bulunmaktayım. <laughs> Abi bu kadar basit bir bölümü ne kadar zorlaştırdığımı farkındasınız, görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir zor geçtik yani. Neyse geçtik artık. Bu şimdi burada bekleyeceğiz. Bunlar gelecek, bakalım ne olacak. Ortalık ne olacak, ne gelişecek, ne yapacaklar, ne edecekler bilmiyoruz tabii ki de. Bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Yeni bölümlerini çok merak ediyorum. Yeni bölümleri oynamak istiyorum. Bu bölümünü oynamadığım için oynuyorum. Yoksa oynamayacaktım. Aha. Hazine avcıları. Indiana Jones. Ben Indiana Jones.
Right here.
Ha, kazı işlemi yapıyorlar böyle. Tabii canım.
I got this, boss.
İnşallah geçtim herhalde. Kabloları doğru taktım. Aha. <laughs> Oo. Oh be, bu kadarmış ya. Evet, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Cici bakın. I love you too. Böyle like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.